Bugün 28 Mayıs 2022 günlerden cumartesi, Güneydoğu Anadolu Bölgesi kültür turundayız. Şu anda geldiğimiz yer Gaziantep Zeugma Mozaik Müzesi. Mozaik Müzesi'nde mozaikler adeta halı gibi işlenmişler. Her biri ayrı bir sanat eseri. Harika. Birbirinden değişik tasvirler de yer almakta. Hayli de zengin. Her bir taş milim milim yerleştirilmiş, adeta sabır taşı. Çingene kızıyla müzeden ayrılıyoruz. Muhteşem görüntüsüyle Gaziantep Kalesi. Restorasyon çalışmaları olduğunda içine giremiyoruz. Ama uzaktan da harika. Çeşitli eşyaların satıldığı Gaziantep Çarşısı'ndayız. Gaziantep'te baharatçılık önemli bir yer teşkil etmekte. Tarihi Zincirli Bedesteni'ndeyiz. Peygamberler şehri Şanlıurfa'da Balıklı Göl'deyiz. Tabii ki buradaki balıklar yenmiyor. Hepsi kutsal olduklarından.
Şanlıurfa'nın gizemli dünyası Harran'dayız. Konik şekilde yapılmış evlerin muhteşem görüntüleriyle. Gelin şimdi bu evleri bir de içeriden görelim.
Ağanın yanında neyiz? Mağarabayız. Mağaraba olduğumuza göre hepimiz susacağız, ağamız konuşacak.
Dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Köyüme hoş geldiniz. Misafirlerimize ne ağırlayacağız?
Ağam sen bilirsin.
20 tane deve kes, 30 tane de inek kes.
Evet, şimdi Mezopotamya'nın genç ve zarif hanım ağa geliyor, ona da alkışlıyoruz.
Tarihin derinliklerine doğru Göbekli Tepe'ye geliyoruz. Geçmişin yaşam izlerini taş üzerindeki kabartmalardan görüyoruz. Çevrede kazılar halen devam etmekte. Faydalı bir dilek ağacı çünkü dut vermekte. Adıyaman'a gelip de Nemrut Dağı'na çıkmaz olur muyuz? Ağır ağır yükseliyoruz gençlerimizle. Nemrut Dağı'nda zirveye ulaştık. Bu güzel eserler karşısında rehberimiz Hazal Hanım neler söylemek ister?
Şu anda 2150 rakımdayız. 1. Antiochos'un yaptırmış olduğu, dünyanın en megaloman insanı olan kişinin yaptırmış olduğu bir mezar yerindeyiz dostlar. Yığma bir mezar, Tümülüs'teyiz. Türkiye'nin açılmayan tek tümülüsü olaraktan bilinir. Şu anda doğu terasındayız. Birazdan gün batımı için ise batı terasında görüşmek üzere.
Çok teşekkürler, sağ ol. Mardin'de yöresel yemeklerin bugün lezzet testini yapıyoruz. Afiyetler olsun. Mardin'de Deyrul Zafaran Manastırı'ndayız. Manastırı içeriden gözlemliyoruz. Şu anda bulunduğumuz yerde ayinler yapılmakta.
Manastır sonrası Kasımiye Medresesi'nde hayat havuzundayız. Suyun olduğu yerde hayat var. Mardin'de taş parçaları usta eller tarafından dantel gibi işlenerek her biri sanat eseri haline getirilmiş. Mardin'in dar sokaklarında seyre devam ediyoruz. Mardin'in Şirin ilçesi, aynı zamanda minyatürü Midyat'tayız. Telkari Atölyesi'nde ustamız Aytekin sunum yapmakta.
Efendim hoş geldiniz. Telkari bizim 3000 yıllık Süryani sanatıdır. Telkârın anlamı telden kâr ve tel işleme sanatıdır. Tellerimizi bina yer üzerinden çalışıyoruz. Bakın şu şekilde tellerimizi inceltiyoruz. Bu teller bizzat atölyede kendi ellerimize inceltiyoruz. Bakın. Daha sonra ikinci bir önemli telimiz var. Bu da onun yarısı kadar bir incelikte ve bunlar da telkarın iç kısmında kullanıyoruz. Bakın dış kısımda kullandığımız bu telin şekli eziyoruz. Bu teli ikiye büküyoruz. Bu da ikinci bükülüş hali. Şimdi bir model yapacağım. Evet. Bu tarafa da gelebilirsiniz. Bu taraftan da bakabilirsiniz.
Öyle gerçek istersen gerek. Tamam.
Yo yo, tamam, keyfinize bakın.
Modellerimiz yavaş yavaş şekillenmeye başlıyor. Yaptıktan sonra daha düzgün bir şekilde alır.
Takıyorsunuz. Ha.
Ve şimdi iş parçasının en önemli olan kısım budur.
Evet.
Kaynak olduktan sonra çünkü model kendiliğinden düzelir. Bunu da iç kısmına koyacağım. Şimdi onu da göstereyim size. Normalde her zaman denk gelmez bu.
Peki şey diyeceğim. Biz aldık. Biz nasıl temizliyoruz?
Şimdi temizleme aşamasına geçeceğiz. Biraz sonra şey yapalım. Üzerine serpiştirme yapıyoruz.
Hmm.
Temiz çeşme suyu. Seni çağırıyor. Bakın şu şekilde modelimiz ortaya çıkıyor. Bu modelimiz ortaya çıktıktan sonra biraz önce koyduğumuz parçaların hiçbiri artık kımıldamaz bile. Daha sonra, evet, daha sonra parçaları tekrar ikinci kaynak aşamasına geçiyoruz.
Kaynak yaptınız değil mi hocam?
Üçüncü kaynak aşaması var.
Boyut, üçüncü boyut.
Dördüncü kaynak aşaması var.
Kat kat oluyor.
Boyut yapıyorsunuz yani.
Tabii. Daha sonra parçalar üst üste mesela onu kaynattıktan sonra bir de daha sonra üzerine böyle parça kaynayacak. Daha sonra da parçalarımız birleştikten sonra bakın parlaktan sonra da şu şekillere gelecek.
Keyifli bir iş.
Bunların lale.
Sunum sonrası Aytekin ustamıza teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz efendim. Tekrar bekleriz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Midyat'ta tarihi bir camiyi, Cevatpaşa Camii. İçten görünüm. Harika. Midyat sokaklarında tarihin izlerini sürüyoruz. Sular altında gömülü bir yaşam. Hasankeyf'teyiz. Muhteşem bir görüntü. Diyarbakır'ın tarihi eski eserlerinden biri. Geniş avlusuyla Ulu Camii. Diyarbakır yoluna le, Diyarbakır yoluna, toydum düştüm toruna le, toydum düştüm toruna. Bu sevdalar boşuna le, bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım. Kültür turuna veda ediyoruz.